Evet, bugün yüzümü de gösteriyorum. FIFA'mıza da oynuyoruz.
Ne oynayacağım lan?
Ve görüyorsunuz ben.
Oo, bunun bunun kalemi nerede?
Şimdi FIFA'ya girelim.
Bunun kalemi nerede?
Bilmiyorum ki.
Kim biliyor?
Bakın arkadaşlar, bu benim arkadaşım.
Yürü lan. Beni gösterme lan.
Bakın.
Videoda mısın?
Çevirebiliyor muyum? Evet.
Oğlum beni gösterme lan.
Lan. Kamera gitti. Heh.
Ben olsaydım o videoyu paylaşmazdım.
Ben paylaşmak istiyorum canım. Ne?
Bunun kalemi nerede?
Bilmiyorum.
İçeriye girebilir misiniz? Abla oraya takacakmış da.
Neyi?
İçli priz lazım. Ne oldu, ne olmuş?
Benim şarjım yüz zaten. Bir dakika lan.
Ne?
Evet. Vallahi yüz. <laughs> Ha yüz. Burada oynayayım.
Neyse içeride film var.
Abi, abi güzel.
Boş ver. Hadi ya.
Abi.
Ne? Ne? Bana ne? Kahramanlar. Boş ver. Ah. Döverim seni Mustafa. Şimdi orta seviye. Ben bir Santra'ya geçebilir miyim? Santra. Santra. Oyna diyelim. Ya Esen ne yapıyorsun ya sen? Tamam biliyorum. Arkadaşlar size birkaç tane yapacağım. Ya, birazcık puan kaldı ama.
Bundan bir şey çıkmıyor.
Araba oynama. Araba oynuyorum.
Ee, bunu almak bu kadar basit miydi?
Ay ay bana
Gel gel.
Mustafa bok yaptı, onu yok benim. Muhammed gel P U B G'ye girelim.
Muhammed gelsene oğlum yanıma.
P U B G'ye girelim hadi hadi. P U B G P U B G P U B G P U B G.
Tamam gireriz. Video çekiyorum video. YouTube'a atacağım.
Hadi P U B G P U B G.
Sesli mi şu an?
Evet.
Yemin et.
Vallahi. <laughs> Ve kameram da açık.
De
Kendimi gösteriyor şu an.
Sen niye sesini açık bıraktın?
B M B M
Ne, ne oğlum, sessiz video mu olur?
Hadi hadi P U B G P U B G.
Ben gireceğim.
Ba
Video bitsin.
Yeni video paylaştı.
ba
Şu maçı bitirelim arkadaşlar.
ba
Ben videoyu bitireceğim sonra.
araba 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 Gitimi
Arkadaşlar kadromuz bu. Oha kadroya bak.
Şimdi attığım golü paylaştım.
Bekle. Bekle lan.
Öpme ciceli adam öpme.
Ya oğlum. Tamam.
Bir daha izle, bir daha.
Ya valla gördüm bak, Allah çarpsın. Ya yapma lan.
Hop hop hop. Adam video çekiyor lan. Videoda rezil ettin adam.
Kanala abone olmayı. <laughs> Senin, senin tipine bak.
Bakacak bir iz. Bakacak izlenme bir kişi izlemiş, o da Muhammed. <laughs>
<laughs>
Hadi Muhammed gir.
Ha, P U B G.
Böyle bak, böyle mal bir arkadaşlar böyle mal bir arkadaşa sahip olmak kötü bir şey.
Arkadaşlar P U B G oynamayı unutmayın. Çilekli lollipop.
Ne oldu?
Böyle bir mal arkadaşa sahip olmak kötü bir şey. Değil çünkü çok eğleniyoruz. Çilekli lollipop, karpuzlu lollipop.
Ya oğlum gol atamıyorum senin yüzünden.
Ya ben giriyorum.
Bak şuna basıyorsun, gol oluyor.
Gol mü? Ya bekle, biliyorum oğlum ya. Ya yapma.
Bakayım.
Vallahi bak seni bir döverim.
Bakayım mı?
Bak izle izle.
Bakayım. Oğlum göremiyorum ki senin yüzünden.
Bekle lan. Oğlum bekle bekle, video çekiyorum ama.
Oğlum göremiyorum ki, şöyle bir düz dur.
Ya bak senin belanı çocuk ya.
Yürü lan. Sen mi beni döveceksin?
Uy.
Küfür ettiriyor ya videoda bana.
Sen mi?
Oy.
Sen mi beni döveceksin lan sanki?
Oy.
Mama, mama.
Küfür etmeyin lan.
Arkadaşlar pizza yemeyi unutmayın. Pizza gibi günleriniz olmasın.
<laughs>
Yani ne bileyim, pizza yiyin, pizza. Alın size kürek.
O crazy.
Videoyu kapatsam ne olur?
P U B G, P U B G, P U B G.
Ya yapma lan.
Video paylaşma.
Ben paylaşacağım.
Bada, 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 bada.
Oğlum reklam almış olursun lan.
Bada.
Seni şikayet ederler.
Ne alaka?
Bada.
Oğlum reklam alıyorsun, onlardan izinsiz reklam alıyorsun.
Mama,
Muhammed, şey Mustafa.
Allah Allah.
Bak elimi sıkmazsan sana boklu veririm.
Tamam. Anne!
Tamam.
Lan ne oldu ne oldu? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Arkadaşlar.
Ya M- Muhammed vallahi bak.
Ya ne ya Yekta? Yek Dudu.
Yemin ederim dört gözle seni bekliyordum, artık gitme, gitmeni istemiyorum.
Yek. Dudu.
Gitmemi mi istiyorsun? Öyle olsun.
Yo yo vallahi bak.
Yek yek. Yekta ya.
Öyle olsun lan. Demek sen benim gitmemi istiyorsun ha.
Kim?
Yekta bizim gitmemizi istiyor.
Yo vallahi.
Yekta.
Vallahi öyle bir şey demedim.
Yekta. Yek.
Araba koydun.
Oğlum video çekiyorlar hala.
Bu hadi sen.
Evet. Bitmedi.
Gol attın mı lan?
Evet. Ama çok kötü.
Bakayım göremiyorum lan mı?
<laughs> Ya normal bir gol işte.
Göremiyorum bak. Ya göremedim. Bak
Ya
Tamam bağırma.
şuradan gözük.
bitti.
Elimi sık.
Bakmıyorum.
Sen diyor bağırma.
Arkadaşlar hadi görüşürüz. Bay bay.
Mama, mama.
Video nereden bitiyorsun?
Isır lan elimi.